Öleceksiniz. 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 Hepiniz.
Ne oluyor? Panik ne oluyor? Kameraya ne oluyor?
Öleceksin. Ver bana bunu. Bayıl. Bayıl. Bayılma iğnesini yapıştırayım mı? Sen de mi buradaydın? Sen de mi? Ne? Aa, aa, canım. Aa! Nereye ışınlandım ya ben? Işınlandım nereye? Buraya kendi kendime mi geldim yoksa? Aa! Aa! Patron beni neden ışınladı? İhanet ettiler bana. Onlara gününü göstereceğim. Gidiyorum ben. Sen öleceksin.
Demek öyle artık.
Şimdi büyüleri yapacağım ve onların beynindeki her şeyi ama her şeyi tek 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 sileceğim. <laughs> Başlayalım bakalım. Birazcık şundan. Birazcık şundan. Birazcık da şundan. Birazcık da şundan. Pıs pıs. Birazcık da şundan. Zarar gelmez. Tamamdır, iksir hazırladım. Şimdi bunun onun üstüne dökeceğim. Gidiyorum. <laughs> Al bunu.
Aa.
Bakayım bakayım. Öleceksiniz hepiniz. Öleceksiniz. Kalk ayağa. Kaldırma iğnesi. Ben de çabuk buradan gitmeliyim. Kalk ayağa lan, iğneye basıyorum. İğneyi bastım, kalksana. Kaçmalıyım hemen, beni görmemeli.
Ne oluyor canım? Burası neresi?
Kimse görmemeli.
Sen. Sen.
Ne?
Sen kimsin?
Ne? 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 Ne?
Sen. Sen.
Ben bir şey yapmadım ki kardeşim.
Senin suçun. Ya kardeşim niye yapıyorsun? Hiçbir şey yapmadı ki. Nasıl yani? En son seni boğuyordu.
Hadi gidelim, orada oturalım.
En son seni boğuyordu.
Gel gel gel. Gidelim gidelim. Gidelim, bir şey yapmadım ben.
Neyse gel bakayım.
Gidelim, şuraya gidin. Şuraya gidin.
Gel şuraya.
Gelin buraya gidelim. Gelin gelin.
Nereye? Nereye gidelim?
Oturun videoya bakalım ya.
En son sizi öldürüyordu.
Oturun videoya bakalım ya.
Ne oluyor?
Oturun. Videoya bakın. Bu bıçak da orada kalmış. Şimdi ben gidiyorum bir yerlere. Siz de burada güzel güzel oturun.
Her şey, her şey aklıma geldi.
Ah!
Diyorum. Şurada duracağım.
O adam beni vurdu bayılttı.
Işınlanma gücü. Işınlanma gücü. Aktif. Işınlanıyorum. Burası. Geldim işte. Patronumun yeri.
Koltuk aldı ya.
İnşallah ışınlanabilirim. <laughs> Gününüzü göreceksiniz.
Gel gel. Gel kardeşim gel.
<laughs> Şimdi sizi seyretme vakti.
Kim ya? Oradaki sen
Televizyon ne güzel gösteriyor.
Ya
Görünmez ol. Görünmez olma vakti.
sen kimsin? Nerede ya? Burada birisi vardı. Evet. En son burada birisi vardı.
Kim?
Görünüyor. Ya bu kimdi buradaydı?
Kamera neden titriyor?
Kim? Telefon var elinde. Havada uçan bir şey var. Uçan telefon.
Hemen onlara yanına ışınlanmalıyım.
Sen kimsin?
Geldim işte. Boyumu küçültme vakti. Şimdi şunları şuradan. Telefon nasıl taşıyorum? Hemen onların yanına gideceğim. Geldim. Ne oldu kardeşim? Bir şey mi oldu?
Ee, oldu. Kim be?
Ne oldu? Ka- Kanka ne oldu ki?
Sen kimsin ya? Sen kimsin? Bu, bu, bu katil, bu katil.
Kanka ne oldu? Ulan sen kimsin? Ben katil değilim.
Sen kimsin?
Ben <laughs> Patron!
Seni bulacağım. Kimsin sen?
Patron gel! Donu! <laughs> Bırakın! Bırak! Bırakın! Bırakın! Yere düşün. Ayağa kalkın. Ayağa kalkın. Ayağa kalkın. Ayağa kalkın. Işınlanın. <laughs> Sizi neden telefonumla çekiyorum bilmiyorum. Ama ne olursa olsun bunun bedelini ödeyeceksiniz.
Ben bir katil olabilirim. Ama sizin kadar insafsız değilim. Anladınız mı? Hepinizden bıktım. Don! Hareketsiz kal. Aa, nasıl buraya gidiyorsun? Don! Don, donsana. Don, don. Don diyorum. Don, don. Yere düş. <laughs> Sen bana nasıl vurursun? Nasıl bana vurabilirsin?
Şeydir.
O ortadan kaldırıldı. Sıra sende. <laughs> Siz gününüzü ağır bir şekilde ödediniz. Ama ben sizin yüzünüzden yıllarca acı çektim. Siz bunun bedelini ödemediniz ama ben yıllarca acı çektim. Telefonu yere bırak. Ah! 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 Yapma.
Al sana.
Ah! Ah! Her şey çok dağıldı. Sen ama ölmenin var.
Demiyorum.
Gel.
Yarı kaydı.
Yapma. Yapma dedim sana. Kimse bana zarar... Yapma.
Al sana. Al sana.
Arkadaşlar, eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız lütfen abone olun, like atın. Serimizin devamını söyledim. Abone olup like atın. Her şey sizin için arkadaşlar. Değil mi? Değil mi arkadaşlar? Her şey sizin için arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar bu da bizim yanımız.
Daha güzel videolar çekeceğiz. Söz arada bir kötü ki arada bir videolar falan durmuş olabilir. Sonra değil sadece elimiz falan diyor, videolar kapanıyor.
Bizi seviyorsanız bu videoyu elli bin like yapalım. elli bin like. Zor da. Neyse siz halledersiniz. Haydi videomuza geçelim. üç, iki, bir, gel. <laughs> Benden mi kaçacaktın? <laughs>
Dur.
Benden kaçamazsın. Don! Yere yat. Sen, sen, sen benim en iyi kankamdın. Ama sen bana ihanet ettin. Neden yaptın bunu? Neden? Neden, neden? Neden yaptın sen? Nasıl donmadın? Hayır, olmazsınız. Hayır, gelme. Gelme. Lütfen ben sizin arkadaşınızım. Lütfen.
Artık yapacağım. Arkadaş olsaydın böyle yapmazdın sen.
Hayır. Bana bir şey yapamazsınız. İkiniz de donun.
Aa!
Yere düş. Üstüme neden yapıyorsun? Kalk ayağa.
Yardım.
Ayağa kalk lan. Don. Böyle donacaksın. Don böyle don.
Ayağımı çekmem gerekiyor.
Yeter artık. Yeter. Sen demek buradasın. Ben yeşillikten nefret ederim. Bu yeşil rengi hiç göremem. Ama kamera inşallah görür. Sen nasıl bana ihanet edersin?
Tamam gel yanıma.
Don! Don. <laughs> Işınlanmam gerek.
İşe yarar.
Işınlanacağım. Bırakın beni, ışınlanmam gerek. Işınlanamıyorum. Işınlanıyor. Işınlanamıyor. Sistemlerde hata var. Sistemlerde nasıl hata olabilir? Nasıl ışınlanamıyor? Nasıl? Nasıl? Siz artık çok oldunuz. Ya ben öleceğim ya da siz öleceksiniz.
Öz özüme donmuş halde saçıram.
Siyah. Aa, aa. Ne yapıyorsun? Bırak beni.
Al sana. Al sana.
Aa,
Al.
kardeşim kaç. Aa, aa. Polise, polisi arayacaksınız.
Al.
Biliyorum. Al şunu. Polisi arayacaksınız.
Biliyorum ama aramamıza izin vermeyeceğim.
Alo, dokuz yüz on bir mi?
Ne oluyor burada?
Polis mi? Buraya gelin, burada uzay.
Alındı. Canavar! Kalk!
Uzaylı.
Al şunu. Cebine at.
Ah!
Kalk.
Bırak beni. Bırak beni.
Bıçağı al.
Bırak beni, ben onlara bir şey yapmadım.
Ya donmuram tamam, donabilirim.
Dur! Patron! Patron!
Patronun gelemez çünkü onu da tutukladım.
Aa, bırakın beni! Yardım edin! İki... Aa, Ay ben bu hapishaneye layık değilim.
Hapishaneden kaçma oyununa hoş geldin.
Ben nasıl hapishaneden kaçacağım ki? Arkadaşlar, benim hapishaneden kaçtığım bölümün gelmesini istiyorsanız lütfen abone olun.
Kaçacaksın işte. Merdiven.
Ya da bu bölümde de çıkabilirim. Lütfen yardım edin. Ben bir şey yapmadım. Ben sadece ben sadece intikam almak istemiştim.
İzliyoruz. Öldüreceğiz.
Çünkü bana her gün şiddet yapıyorlardı.
Yalan söyleme.
Aa, yapma. Aa, bayılmayacağım.